Böyle hareket hareket edilirken ee, büyük ihtimal şey oldu abi. Tam orayı biri ben bu şeride geçtim, ben yani önceden burayı geçerim çünkü beş altı tane araba vardı.
Tamam, sen bu şeride geçtin.
Işık yanmaya başladı. Sanki birinci araba yarıya daha geçerken e, o arabanın ben biraz da bu tarafına geldim. E, o arabada birden yani şu şeyini gördüm. Ani manevra yaptı. Erken çıktı yani yola. Hani biraz daha yola bu tarafa gelip sağ- e, bu tarafa dönecekmiş ama çok erkenden erkenden ha ben şerit de ihlal ettim.
Tamam, siz bu şerit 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 niye ihlal ettiniz?
O, ama o, o da etti yani. Önce, öncesinde e, önceden.
Çarptığı yerleri de aldık.
Oradan çektin değil mi? Tam şöyle. Küçük arabadan içeri. Yaralı. Başka yok değil mi? İki, iki şoför, ikisi de yaralı.
Aynen, iki şoför ikisi de yaralı.
Telefon falan aldı değil mi?
Yok, şey aldım.
Tamam.
Merkezde bu konuyla alakalı, e, bu konusuyla alakalı.
Sen, sen burada.
yetmiş iki yirmi merkez dinliyorum. Anlaşıldı, bu emek tren kavşağına yakın taş fırını ekmek. otuz dört anlaşıldı efendim.